Merhabalar, ben Gözde Nur Şahin, Karadeniz Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Erasmus Plus programımı Fransa'nın Rouen kentindeki Üniversitede Rouen'da tamamladım. Erasmus programına başvurmamdaki en önemli etken Uluslararası İlişkiler Bölümünde okumamdır. Ve bunun yanında arkadaşlarımın önceki yıllarda yapmış oldukları Erasmus programları ve staj hareketliliklerinde beni bu alana çok teşvik etti. Erasmus programında yaşadığım en büyük zorluk Fransızca bilmememdi. Fakat bunu 2-3 ay içerisinde katıldığım kurslarla tamamlamaya çalıştım. Erasmus dönemimde unutamadığım iki tane anım var. Bunların birincisi Eyfel Kulesi'nin önünde kısır ve sarma yemekti. Ve oradaki herkes bize böyle çok ilginç baktı. Diğer unutamadığım anım ise maalesef paramı iyi yönetemediğim için metroya kaçak binmek zorunda kaldım ve bunun sonucunda da yakalanıp 50 euro ceza yememdi. Erasmus programının bana en büyük artısı Avrupa toplumuna, Avrupa şehirlerine karşı geliştirdiğim bakış açısı oldu. Bunun yanında bana en büyük katkısı özgüvenimdeki artış ve Erasmus programını bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum.